Şu işi başından itibaren bir konuşalım.
Hiçbir şey konuşmak istemiyorum.
Bunu Katya'ya yaptırırken ne düşündün?
Ben bir şey yaptırmadım.
Sen veya annen. Ne zannediyordunuz? Eski sevgilimi görür görmez ona koşacağımı mı? Çok yanıldınız. Benim için bitmiş bitmiştir.
Daha bitmedi. Bir tek kelime. Özledim. Aşkım.
Seni çok özledim, çok. Çok.
Sevgilim. Hayır aşkım. Hayır, burada değil. Burada olmaz. Ben de seni çok istiyorum ama burada değil. Beni istiyorsun. Ben de seni. Bunun için ne yapman gerektiğini biliyorsun. Nihal'i bırak. Behlül. Benden kaçıyorsun. Korudaki o günden beri yalnız kalmamak için elinden geleni yaptın. Hani konuşacaktık?
Konuşacak bir şey yok. Söyleyeceklerimi söyledim sana.
Tamam, anladım. Tamamen çıkacaksın hayatımdan. Master doktora bunların palavra olduğunu da biliyorum. Sırf benden kaçmak için gidiyorsun.
Evet. Çünkü burada hiç huzurumun olmayacağını biliyorum.
Bana karşı koyamamaktan korkuyorsun.
Başladın yine.
Son bir defa Behlül. Son bir defa yalnız kalalım.
Hayır.
Yarın akşam Adnan da yok.
Hayır.
Koruda söylediklerini unutmadım. Sen de unutmadın.
Yapma bunu.
Behlül!
Ne oldu?
Sürpriz!
Sürpriz.
Aşkım iyi ki doğdun. Nasıl kandırdık ama? En çok ne canını sıkıyor söyle bana. Benim haklı çıkmam mı? Sen de benimle yalnız kalmayı istedin.
Ben...
Sen beni deli gibi seviyorsun. Sen benim için deli oluyorsun.
Senin daha fazla küçük düşmeni istemediğim için geldim buraya.
En çok görmek istediğim şeyi gördüm senin yüzünde. Hayal kırıklığı. Buraya benimle baş başa olmaya geldin ama olamadın. Bu vardı yüzünde. Bana sana acıyorum diyene bak. Asıl sen acınacak haldesin.
Dün geceyi uyanık geçirdin herhalde. Eve dönmemizi bekledin. <laughs>
<laughs> Giderek daha fazla köşeye sıkışıyorsun. Vazgeçemeyeceklerin gittikçe çoğalıyor. Bir yalı bir yat, Ziyagil Holding'de hisseler, Amerika'da kariyer yapma imkanı, rahat bir gelecek.
Kes.
Senin yaşında birinin kolay kolay sahip olabileceği şeyler değil. Bir anda gümüş tepside sunuldu hepsi. Yanında kırmızı kurdeleli bir yüzükle beraber. Kafanın karışması normal.
Kafamın içi gayet net. Ben her şeyi çok iyi görüyorum. Çok iyi algılıyorum ben.
Sözlerinle yaralayamazsın beni. Artık canım yanmıyor. Uyuştum.
Ama Nihal'in canının çok yanacağını biliyorum. Şimdi hem kendine hem ona acıdığın için evleniyorsun onunla. Ama ona bundan daha büyük bir kötülük yapamazsın hayatta. Çünkü beni unutamayacaksın sen. Hep beni seveceksin. Kendini sevmeyen bir adamla yaşamaya mahkum edeceksin Nihal'i de. Bu onu zaman içinde öldürür. Bu evlilik çirkin, kirli bir oyun. Sahtekarlık. İnsafsızlık. Bu bir cinayet.
Bunu sen mi söylüyorsun?
Tam zamanı Behlül. Bu gece gidelim.
Saçmalama, çık şuradan, çık.
Her fırsatta bu evlilikten kaçmak istiyorsun, itiraf et. İşte sana fırsat. Zaten sen de istemiyorsun Nihal'le evlenmeyi. Bana inat yapmayı bırak. Eğer beni zor durumda bırakacağını düşünüyorsan düşünme. Bana bir şey olmaz.
Bihter, Nihal'i bıraksam bile sana dönmem ben. Yani onunla olmasam da sen olmayacaksın artık benim hayatımda.
Dün gece Nihal'e bitsin bu iş dedin. Şimdi de bıraksam bile diyorsun. Vazgeçmeyi düşünüyorsun işte bak, bunu sık dile getirmeye başladın.
Hiç umutlanma sakın.
Beni seviyorsun sen, benden vazgeçemeyeceksin. Son ana kadar umudumu kaybetmeyeceğim. En son ana kadar bana dönmeni bekleyeceğim. Çünkü ne yaptığının farkına varacaksın sonunda.
Ben Nihal'i bırakamam. Bu onu öldürür.
Ona hiç acımıyorum desem. Ben acılar içinde kıvranırken onun mutlulukla uçuşmasına dayanamıyorum. Peki o yaşasın diye bizi mi öldüreceksin? Gözlerin doldu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.